Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam da tekrar ne yapıyoruz? Tabii ki de Terazi Burcu'ndan devam ediyoruz. Terazi Burcu kadınlarını Aralık ayında neler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri bize neler olacak? Bunları yorumlayacağım sizler için. Dilerseniz haydi gelin hemen başlayalım. Hiç vakit kaybetmeden. Çünkü artık Aralık ayı çok yaklaşmakta. Çok az bir zamanımız kaldı. Hemen yorumlayalım ve sizler önceden haberdar olun. Bakın, Cevheri Cihan kartı geldi. Bu ay çok kıymetli olacağınız bir ay olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. En sevdiğim sevgi kartı geldi. Çok güzel. Evet, yine bir şey düşürdüm. <laughs> Harika. Ve yolculuk. Peki. Hangi ruh? Tavşan ruhu gelmiş. Peki. Seni de aldık. Şöyle biraz yukarı alırsam. Son iki kartımız da kaldı. Evet sevgili arkadaşlar, Cevheri Cihan kartıyla ilk kartımızı açmış olduk. Sevdiğin kişi için değerli ve kıymetlisin. Aynı zamanda da finansal konuda yatırımlar ve kazançları gösterir diyor bu kart için. Yanına sevgi kartını verdiğinden dolayı sevgi konusunda çok kıymetli bir ayınız olacak. Yani böyle bir içsel yolculuğa çıkacaksınız hatta. Yani o kadar memnun kalacaksınız ki ve Aralık ayı sizin için çok şanslı bir zaman olacak. Hatta hatta evlilik teklifi bile alabilirsiniz. Eğer ki benim evlilikle bir ilgim yok diyorsanız yurt dışı bağlantılı bir eğitim veyahut da bir iş teklifi de alacak olabilirsiniz. Ve bu konuda kendinizi çok şanslı hissedeceksiniz. Şimdi sevgi konusunda Aslında çatıştığınız bir ruh hali içerisinde olacaksınız. Belki şu anda da olabilirsiniz bu videoyu dinlerken. Çünkü sevginin altına bu duruma sevgi katın dedi ve Satürn geldi. Disiplin, engeller, zorlayıcı olaylar, kendini kısıtlanmış hissetmek. Yani belki siz, belki sevdiğiniz kişi size karşı sevgisizce davranıyor olabilir. Belki buradaki sizsiniz sevgi dolu olan, sevgisiz olan o olabilir. Bunu da bilin ki eğer böyle bir durum varsa böyle bir zorlayıcı olaylar var. Yani Satürn geldiği için sanki bir karma, karmik döngü, böyle bir durumdan söz konusu, bundan bahsediyor. Ve diyor ki size sabret diyor. Sabret, bu ay bir sabret bakalım diyor. Baba tarafından getirilmiş bir karma, karmik döngünün olduğunu da söyler burası. Biraz içsel bir yolculuğa çıksanız acaba bunun ne olduğunu bilebilir misiniz diye kartlar size sanki burada bir soru sordu. Uzun zamandır kartlar size soru sormamıştı <laughs> sevgili arkadaşlar. Genelde açılımlarda pek soru sorduğuyla karşılaşmıyorum ama bazen de tabii ki böyle şeyler olabiliyor. Enerji akışına göre işler değişir. Peki bir işi olmayan terazi burcu kadınlarını bakalım Aralık ayında birazcık kalbiniz kırık böyle bir işe girme konusunda, araya giren sizi böyle yardımcı olmaya çalışanlar konusunda kalbiniz kırık. Sanki güvendiğiniz dağlara karlar yağmış gibi görünüyor. Bu yüzden de bir soğuk enerjilerde kalmışsınız ve sürekli zihin çalıştırıp ikilemdesiniz. Yani acaba şu işe mi girsem, bu işe mi girsem? Acaba bu kişi bana yardımcı olacak mı? Olursa hani bu kişiye karşı böyle hani sanki kötü durumda olur muyum? Ona muhtaç durumunda olur muyum? Veyahut da onun her dediğini yapar mıyım? Bir sürü aklınızdan fikirler geçip geçip duruyor. Ne olur? Evet, çevrenizde rekabet ortamınız var. Burası gündeme gelecek. Aslında hisleriniz doğru size söylüyor. Yani yanlış hissetmiyorsunuz. Büyük bir rekabet ortamı içerisindesiniz. Belki de gerçekten de size bilerek yardım edilmedi bu iş konusunda. Peki işi olanlar dengeye geldiniz. Bunun üstüne kart almayacağım. Çok mükemmel geldi. Bu ay çok güzel dengeleniyorsunuz. Eğer ki çok fazla çalıştıysanız bu ay ona göre bir prim alabilirsiniz veya da daha fazla maaş alabilirsiniz. Bir şeyler dengelenecek. Ya da çok çalıştıysanız bu ay belki de izin yapacaksınız. Size izin verecekler. Bu da olabilir. Peki bir ilişkisi olmayanlar bir araya gelme durumları var. Arkadaş grubunuzdan birisini size tavsiye edebilirler. Fakat sizin kafanız hiç yatmayacak sevgili arkadaşlar. Sizi zorlayacaklar bu kişiyle görüş, tanış, evlen diye hatta bu ay. Ama sizin kafanıza hiç yatmayacak. Hatta çevrenizdekileri de kızacak olabilirsiniz. İlişkisi olanlar için ise uzun süredir ilişkiniz devam ediyor olabilir veyahut da artık ciddi bir karar alıp bunu uzun yıllar sürdüreceksiniz gibi görünüyor. 2 tane 10, 10 ve değnek kartı geldi.
Değnek şövalyesi. Şimdi bu ilişkide çok sorumluluk almışsınız. Çok uzun zamandır belki de birliktesiniz veyahut da artık alacaksınız ve birlikte bir eve taşınacak olabilirsiniz olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Hareketlilik yer değişimidir. Taşınma kartıdır. O yüzden sanki böyle bir durumlar söz konusu. İlişki bir yükselecek de olabilir. Yani bir üst boyuta çıkacak olabilir. İşte aileyle tanıştırma, arkadaşlarla tanıştırma. Bunlar da olabilir. Evli iseniz neler oluyor arkadaşlar? Neden? Ya siz kendiniz evlilikten kendinizi geri çektiniz ya da eşiniz eğer ki kendisini evliliğinizden geri çektiyse bu durum tamamıyla değişecek olarak görünüyor. Fakat bu arada siz çok güçsüz hissedeceksiniz kendinizi. Çok yıprandığınız bir ay olacak bu konuda evli olanlar için. Çünkü emeklerinizin karşılığını bekliyorsunuz evliliğinizde. Ben çok mücadele ettim. Şimdi kendinizi bitik hissedeceksiniz bakın. Ve parasal anlamda da kendinizi bitik hissedeceksiniz. Bu ay mümkün olduğu kadar eğer evli olanlar için böyle bir sorununuz var ise sarı renge bakmaya, oraya odaklanın. Mutlaka çantanızda veyahut da üzerinizde bir sarı renk olsun. Size ne pozitif bir enerji getirsin. Çünkü yaşam enerjinizin düşeceğini söylüyor burada kartlarımız. Ne olur ay sonuna kadar? Evet, birçok şeyden vazgeçme kararı alacaksınız evliliğinizde. Hadi bakalım. Peki platonikseniz, platonik olduğunuz kişiden size bir adım gelir mi dedim ve bakın ne geldi. Güneş kartımız geldi. Elbette ki gelecek. Aranızdaki bütün soğukluklar bitiyor sevgili arkadaşlar. Peki ex partnerinizi istiyorsanız, onunla barışmak istiyorsanız bu adamın size böyle bir enerjisi var mı? Yeni başlangıçlar istiyor sizinle ilgili. Olmaz olur mu? Evet. Bir buluşmak istiyor. Sizlerde ruh eşi bağlantısı olabilir. Şu anda böyle çok özgür, çok lay lay lom görünüyor olabilir. Ama aslında sizinle görüşmek, konuşmak istiyor. Gerçekleşir mi? Stalklama enerjisinde. Evet, minik bir adım geliyor. Bakalım. Oo, başlangıç. Önce sanki böyle minik bir adım atayım mı diyecek. Sonra diyecek ya olmaz şimdi daha güzel bir adımla gideyim deyip birli bir vakitte sizlere geliyor sevgili arkadaşlar. Bakın destenin altında ex partnerlerini bekleyenler için ne var? 11-11 kupa değnek dörtlüsü geldi. 11-11 enerjisi gibidir. Yani aynı çatı altında bir araya gelmektir. Söz, nişan, düğün, organizasyondur. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Nazar değmesin diyoruz. Ve burada çıkan bütün olumsuzluklardan şifalanmanıza niyet ediyorum. Bütün bu karmaşa veyahut da <clears throat> neyi istiyorsanız o olsun. Özellikle de ikili ilişkiler konusunda bütün Dengeler birbirini bulsun ve sizler çok mutlu ve huzurlu bir ilişki yaşayınız diyorum sevgili arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Artık 2025 Ocak ayında görüşmek üzere diyorum. Seneye görüşürüz diye böyle kötü bir espri yapmak istemedim, kendimi çok tuttum. Size denk geldi. <laughs> Hepinizi kocaman öptüm tekrardan. Hoşça kalın.